Bizi ziyaret etmek isteyen herkes, kapımız açıktır. Amerika'nın New York eyaletinde 3 saat uzaklığında dağın başında bir köyde yaşıyoruz. Bu köyü de yavaş yavaş inşallah niyetimiz Nakşibendi köyü oluyor, yavaş yavaş çoğalıyoruz burada. Bizi ulaşmak isteyen eğer ki Amerika'ya gelebilirse buyursun gelsin. Onlara burada belli zaman misafir olabilirler, kalabilirler, yiyip içip yatabilecek yerimiz vardır. Amerika'ya gelebilen buyursun gelsin. Burada belli zaman yaşasın, görsün ne yaptığımızı. Başka türlü ulaşmak isteyen varsa sizin vasıtanız ile, bu internet vasıtasıyla, bu website vasıtalarıyla mesaj yazsınlar, sizlere yazsınlar, bize bildirirsiniz yazdıklarını. Gerekli cevap varsa veririz, gerekli cevap yoksa da bu kişiye cevap vermiyorum derim. Bunu da bilsin kişi, herkes soru soruyor diye cevap alacak diye bir kanun da yoktur bende. Mürit peşinde değiliz ama isteyene de kapımız açıktır, buyursun kendisi. İster başka şeyhe bağlı olsun, ister başka tarikata bağlı olsun, ister Müslüman olmasın, isterse Hristiyan olsun, Yahudi olsun, efendim Budist olsun, Zerduş olsun, efendim komünist olsun, ne isterse olsun. Buyursun gelsin, kapımız açıktır. Burada bazı temel kanunlar vardı. Bu temel kanunlara uyduğu sürece burada istediği soruyu edep sınırı içerisinde sorabilir, öğrenebilir inşallah. Bilgimiz varsa söyleriz. Bilgimiz yoksa aciz kuluz, bunu bilmiyoruz da deriz inşallah. Bu zaman teknoloji zamanı, bir şekilde bulabilirler. Telefon numarası da vardır. Beyat almak isteyen telefon ile ulaşabilir. Sizin ile irtibatlarınızı kursunlar. Siz bana bildirirsiniz. Siz bana bildirmezseniz vebal sizin boynunuzadır, benim boynuma değil. Ben girip internette onları gözlemiyorum ama siz bildirirseniz o zaman onlar için de hayır bereket olur inşallah. Biz aciz kuluz. Şeyhimiz Evliyalar Sultanı Şeyh Efendi Hazretleri'dir. Oradan aldığımız zerre kadar bir ilmi varsa onu insanlarla paylaşmaya çalışıyoruz. Buyurunuz.